Evet arkadaşlar, herkese kolay gelsin. Şu anda yaylanın zirvesinde Murat abimizin meradaki hayvanları ile bir genel sohbet yaparak hepinize bir genel anlatımda bulacağız. Burada bir simental boğa da var, onu da gösterelim. Murat abi ne yaptın? Kolay gelsin.
Sağ olasın, hoş geldin Mehmetciğim. Gel kardeşim.
Hoş bulduk. Selamun aleyküm.
Aleyküm selam.
Ne yapıyorsun, ne ediyorsun?
İyi Allah'a şükür.
Evet.
Hayvanlarımızı otlatıyoruz merada. Mera hayvancılığı yapıyoruz açıkçası.
Mera hayvancılığı yapıyorsun. Senin simental boğayı merada olur mu olmaz mı merak ediyorlar.
Evet. Çok e, söylenen bir şey. Simental merada olmaz, et almaz, randıman vermez diyenler var. Bu hayvanı altı bin liraya aldım ben ve aldığımda beş altı aylık bir hayvandı.
Evet.
Şu an yirmi altı yirmi yedi aylık bir hayvan, yani iki yaşını geçkin bir hayvan. Kurbanlıkta olur, tohumluk olarak duruyoruz.
Evet.
Bu hayvan sekiz ay yaylımda ve dört ay içeride besi yapılan bir hayvan.
dört ay. Ne yediriyorsun abi dört ay?
Tabii ki aşırı bir besi yapmıyoruz. Çünkü bu hayvan meraya çıktığı için.
Şimdi besi dedin mi insanların aklı hemen arpa, buğday, yem ne varsa hemen.
Yok ya, biz hepsini katmıyoruz. Bizim verdiğimiz sadece besi yemiyle arpayı karıştırıp sılaç, yonca ve sarı saman dediğimiz patoz saman olur, balya saman olur. Onunla besledik. Çünkü niye öyle aşırı besleme yapmadık? Kilo alıp da kilo tabii yok.
Yani bunları da azar veriyorsun herhalde. Çok böyle on kilo falan veriyor musun? Sılaj ne yapıyorsun?
Sılaj üç kilo, iki kilo sarı saman, yonca, hafif de işte iki kilo kadar da yem öğünde, bir öğünde.
<laughs> Evet.
Sabah akşam öğün veriyoruz. Dediğim gibi çok aşırı kilo alıp da zayıflamasını istemediğimiz için çok aşırı bir kilo aldırmıyoruz. Buraya da çıktı çünkü yaklaşık bir aydır bu hayvan yaylımda yem yemiyor.
Bir aydır merada.
Bir aydır merada ve güzel bozmadı kendini.
Bu canlı ağırlığı kaç kilo gelir?
Şu an ortalama bu hayvanımız altı yüz elli yedi yüz kilo canlı ağırlığı var.
Ortalama.
Karkas et tahminime göre üç yüz yirmi üç yüz üç yüz elli kilo arası et vardır karkas.
Ya şimdi telefondan küçük görünüyor da. Ama dediği gibi eğer bunu besiye versen,
Çünkü hayvanımız dolgun, içeride oldu da şu an mera yeni çıktığı için dolgun.
şöyle yaklaşalım da biraz görünsün. Çünkü uzaktan şey görünüyor.
Tabii. Bak o da iki yaşında bir hayvan, bu da iki yaşında yerli ırk şanlı.
Bak şu da iki yaşında. Bu da iki yaşında arkadaşlar.
Yerli ırk şanlı.
<laughs> Simental.
Burada her ırktan deneme yaptığımız için mesela Holstein siyah hala süt ırkımız var.
Ha. Aynen, burada bir Holstein inek de var. Gebe değil mi bu hayvan?
Evet, şu an gebe bir iki haftalık.
He.
Yani bunun da randımanı çok güzel yaylımda olduğu için. Onun arkasındaki simental ırkıyla
Peki Holstein'den burada kaç kilo süt alınabilir?
eğer güzel bir mera hayvan yaptığında hayvan ırkı iyi ise şu an biz bu hayvandan yirmi beş kilo ortalama süt alıyoruz.
yirmi beş kilo.
Evet, bu hayvanda simental ırkıyla siyah alanın e, melezleme olan hayvanı.
Melezleme. Evet.
Bunun da oranı güzel yirmi kilo ilk tanesi olduğu için.
Evet, Holstein de var.
Bu da Bozmondofon ırkının ve simentalin kırması olarak biz hangi hayvandan nasıl bir verim alabiliriz diye şu an çalışma yapıyoruz.
Melezleme.
Yani ben bu işi çocukluktan yaptığım için yani yirmi sekiz yaşındayım, on yaşından beri hayvancılık içerisindeyiz.
Şimdi deniyoruz.
Melezliğe melez. Aynen.
Melezlemenin hanginden daha iyi verim alıp daha iyi tane alıp süt aldığı zaman şey yaparsak o ırkı çoğaltacağız.
Evet.
Onu yapacağız. Yani yaylada en büyük avantajımız sekiz ay hayvanı dışarıdan otlatması.
Şuradaki
Bak orada da bir tane mondofon yeni aldığımız düve var.
o evet o düve düveyi yeni aldın. Bu bu düve kaç aylık gebe mi bu?
Evet. Bu hayvanımız üç ay, üç yaşında ve sekiz aylık gebe. Bir aya kadar o da doğum yapacak.
Ama bu düve de güzelmiş.
Arkadaşlar burada en büyük şey merada hayvancılığındaki dışarıdan getirip de buraya koyduğunuz hayvanın e, yaşı.
Maşallah.
Yani eğer e, büyük kilolu hayvanı, iki yaşındaki hayvanı getirip buraya koyarsanız ister istemez dengesi yalan.
Bu aynen buraya şimdi insanlardaki düşünce işte mesela şimdi senin simental var. Burada diyorsun ki beş yüz altı yüz kilo canlı ağırlığı var. İnsanlar sanıyor ki hemen bunu işte sen bunu getirirsen besiden dışarıdan besi çiftliğinden buraya getirir de beş yüz altı yüz kilo hayvanı koyarsan
Evet. Evet, koyarsan üç yüz kilo anca alır.
üç yüz kilo alamazsın, topa, topal olur hayvan zaten burada.
Ve çok da aşırı şey kalıyor.
Direkt
Hem hastalığı olur, hem etleşi olur, yaylımda sıkıntı yaşar. Ama dediğim gibi beş altı aylıkken toplayıp da burada büyüttüğümüz hayvanlarda hiçbir sıkıntı yaşamıyoruz ve öteki hayvanlardan da dediğim gibi bak çandır yerli ırktaki hayvandan çok güzel, daha üstün bir verim alıyoruz.
adaptasyon sorunu.
Biz burada Türkiye ve halkımız için, yani kendi şeyimiz için üretmeye çalışıyoruz. Üretim her zaman şey için.
Aynen üretim.
Yani doğduğumuz yer doyduğumuz yer olsun diye burada kaldık.
Ha, neden şehre gitmedin dediklerinde
Vallahi biz seviyoruz. Severek yaptığımız için bu işi burada kaldık. En büyük şeyimiz bir insanın hedef olması lazım. Benim hedefim de ise şey var. Kendi e, işletmemi, çiftliğimi demeyeyim de işletmemi kurup aile işletmesi gibi işletme elli yüz büyükbaş, iki üç yüz küçükbaş yapıp burada hayatımı sürdürebilirim.
şu anda küçük baş yok sende.
Yazlar kurbanlık sezon olarak alıyoruz veriyoruz ama devamlı yapmıyoruz.
Yapmıyorsun. Üretim yapmıyorsun. Büyük başta yapıyorsun.
Büyükbaşın kışın olduğu için daima büyükbaştayız şu an.
Kurbanlıklar da var. Kurbanlık büyük başta var.
Kurbanlık yirmi adet tosunumuz var. Onların da verimi yerli ırka dediğimiz şekilde böyle kırması, melezlemeleri oluyor.
Melezleme.
Çünkü melezleme en güzel ırk burada. En güzel melezleme gidiyor.
Bunun ismi de var mı bunun?
Bu e, tosunumuzun adı Rambo. Rambo, Rambo diyor sesleniyoruz ve alıştı hayvanlarımızın içerisinde her türlü şey var şu an.
Rambo.
İki tane evde yavrumuz var. Güzel ırk çıktı.
Ha, kullandın oldu mu tohumlamada?
Tabii iki tane tohum aldık. İki yavrusunu aldık. Daha önceki boğamız Şavröle'ydi.
Oldu.
Onun da güzel verimini aldık. Şavröle mesela burada hiç olmayan bir hayvan diye söylüyorlar.
Aynen Şarole şu anda burada yok ama Şarole'nin
O bundan daha verimliydi. Onu kurbanda verdik ve besideki insanlar on altı bin liraya sattı.
kaça verdin kurbanda?
Biz on beş bin liraya sattık. bin lira fark var.
on beş bin.
Adam dört bin lira beş bin lira yıllık o hayvana yem yedirdi.
Bizim yedirdiğimiz o hayvana bir buçuk liraya.
Aynen. Merada sen şarole besledin kurbanlık olarak.
Ve kurbanlık olarak gayet ayağımız direği direği tatlı sattık. Çünkü yaylım hayvan.
Şimdi sen buna mesela bunu da kurbanlık satacaksın herhalde.
Ya ister istemez sen de düşünürsen ve izleyicimize de, de söylüyorum. Yani hayvan yaylım hayvan olduğu için eti daha lezzetli oluyor ve talep çok artıyor. Biz o yüzden bu işi yapmayı istiyoruz.
Aynen ama şimdi buradaki o
Besideki hayvan bundan elli kilo fazla veriyor ama lezzeti yavan oluyor, yağlı oluyor.
yağlar, o elli kilo da yağ oluyor zaten.
Yağlı oluyor. O yüzden biz bu işi yapacağız Allah'ın izniyle. Daha güzel yerlere getireceğiz.
Aynen şu.
Hedefimiz dediğimiz gibi bir işletme yapıp burada yaz kış kalabilmek. Bu hayvanları çoğaltmak.
Üretime devam.
Üretime devam yapacağız da. Halkımız için, devletimiz için üreteceğiz. Yani istediğimiz tek şey yani lüks bir hayat değil. Lüks araba, o güzel bir yaşantı değil de böyle kendi halimizde, ailemiz içerisinde yaşayabileceğimiz işletme kurup oradan kazanç sağlayıp devletimize, kendimize fayda sağlamak, üretmek yani.
Aynen. Yani burada bir yem derdinden, yem sıkıntısından kurtararak kendini.
sekiz ay yaylımda şu an hayvan. Dediğim gibi dört ay aşırı besi yapmamak şartıyla dört ayda da içeride besliyor.
Ya aslında şimdi şöyle, bu hayvan besi de olur. Mesela şu an götürsen bu hayvanı besle.
Ya istediğin gibi besiye koyduğun zaman zaten verim alıyorsun. Buradan götürüp de mesela orta hani ot kuruduğu zaman da Haziran Temmuz ayında götürüp de içeri koyduğumuzda daha güzel bir verim alabiliyorsun. Çünkü hayvan aç, ne versen yiyor, daha güzel iştahı oluyor.
Zaten meradaki hayvanın midesi de dayanıklı oluyor.
Tabii bütün şeyleri de atlattığı için, soğuğu sıcağı atlattığı için daha güzel verim alabiliyorsunuz. Bizim hedefimiz küçüklükten at çiftliği kurmaktı ve hayvancılığı da yapmaktı. At yalan oldu. Şu an hayvan <laughs> büyük baş çiftliği, küçük baş çiftliği yapmaya çalışıyoruz.
<laughs> Büyükbaşı. E, çiftliği de şu anda şeyi şuradan gösterelim.
yirmi beş dönüm üzerine bir yüz başlık hayvan projesi yaptırdık, çizdirdik.
Şuradan gösterelim.
Ruhsatını aldık. Koronadan dolayı şu an biraz bekleme
Aynen, onun da çekimlerini yaparız yine.
devam edeceğiz, yapacağız. Yani bu
Burada Mondofon da var, yerli kara da var.
yani her ırktan bulundurmaya çalışıyoruz. Şarole buzağlarımız var. Şu an onları deneyeceğiz. Beyaz ırk olsun, kırmızı cicik beyazından tut da siyahına kadar şeylerimiz var, buzağlarımız. Ama hayvanlar
Yani kısaca sen bunların neyinden kazanç sağlıyorsun Murat abi?
etinden, sütünden, affedersiniz tersinden satarak faydalanabiliyor. Ha şöyle söyleyeyim, arkadaşlar sana güzel para var, tatlı para var diyenler var.
Tezeğinden diyorsun.
Ama emek olmayınca yemek olmuyor biliyorsunuz. Buraya bir, bir emek vereceğiz ki.
Şimdi böyle diyorlar sekiz ay bu adam yedirmiyor, on beş bin liraya satmış.
Yani ah, bize çok diyorlar sizin gibi hayvancılığı herkes yapar.
Oh.
Buyurun yapın o zaman. Zor şartlar altında yapıyoruz.
Ee,
Çok da zorluklarla karşılanıyoruz. Ama severek yaptığımız için o zorlukları aşıyoruz arkadaşlar. Yani aşamayacağımız şeyler yok. Çünkü isteyerek yaptığımız bir iş.
Severek yaptığımız bir iş olduğu için engeller, zorluklar oluyor. Onları aşıyoruz.
Aynen öyle. Şimdi kalkıp da
Ya bir hayvandan bizim hedefimiz kalkıp da yani beş liraya aldığımız hayvanı on liraya on iki liraya satıp da on beş milyar para kazanmak diye yer yere. Bize yıllık hayvandan iki bin lira bir getiri olduğu için
şimdi şöyle mesela sen simentali kaça aldım dedin?
ya dediğim gibi altı bin liraya aldım, iki yıldır bakıyorum.
altı bin liraya aldın. iki iki yıl sende kalmış zaten bu hayvan.
iki yıldır bakıyorum yani bir yıl değil şey değil, iki yılda bu hayvanın yediği ve masrafı.
Bu hayvanın sana faydası ne oldu? En büyük faydası tohum.
Tohum alabilmek için biz o kadar para. Mesela şu hayvanı biz üç bin liraya aldık ama ondan da kazanacağımız iki bin lira, bundan da kazanacağımız iki bin lira.
Evet.
Ama ne kalite, bir deneme aşamasındayız. Verim alabilirsek buna devam edeceğiz. Değilse yerli ırka devam, çandıra devam.
<laughs>
Yerli malı yurdun malı diyeceğim.
Evet.
Devam oradan.
Oradan devam edelim diyorsun yani.
Yani ha, etini tereyağı yapıyoruz. Çok talep oluyor. Tereyağının, yaylım malının dediğimiz gibi mesela şu an e, fiyat olarak bilmiyorum şu olarak yanlış olur mu da yetmiş liraya rahatça satıyoruz.
Aynen, tereyağıyla peynire.
Marketlerde kırk beş kırk lira tereyağı.
Ama buradaki şimdi doğal lezzet.
Arasındaki fark
Şimdi şimdi bu hayvan ne ya, ne yiyor burada bak. Şöyle bir gösterelim.
yani şu an daha burada Mayıs ayının başındayız diyelim.
Bak.
Ama burada en güzel verim Haziran, Mayıs.
Kekik var. Yeşil ot var. Kevenlerin arası.
Kekik nedir diye soran olursa kekik bu arkadaşlar.
Bak. Kekik şöyle göstereyim aynen. Kekik.
Kokusunu buram buram kekik diyor.
<laughs> Yani şimdi buradaki doğallık var. Buradaki bildiğin antibiyotik ilaçlar.
Ben çoğu e, işletmeler geziyorum mesela besi yapan, süt sağım yapan hayvanlara. Şu hayvanların bu şekilde toplu olması mesela çok zayıf hayvanlar da görüyorum. Hastalık çok oluyor. Besi hayvanlarında, süt hayvanlarında.
Şimdi aynen bu işi karşılaştırmayı da yapalım da çiftliklerin
Mesela çiftliklerde otuz kilo, otuz beş kilo randıman alıyoruz.
aynen orası
Ortalama diyorlar. Ama o kadar ortalamada süt aldıkları yerde o kadar da aşırı hastalık oluyor. Tırnak hastalığı, benim hiçbir hayvanımda tırnak hastalığı görmedim. Yani
Merada Mera'nın faydalarından biri hastalık oranı çok az.
hastalığını çok düşürür yani. Ama dengeli yaparsan, dediğim gibi şehir çocuğunu getirip de köy hayatına bırakırsan nasıl bir adaptasyon süresi olursa bunda da aynı şekilde bu hayvanın aynı şekilde küçüklükten yetişmesi veyahut da bu ortamdan gelip de burada yayılması önemli yani.
Aynen. Alıştırma süreci çok.
Biz yirmi beş kilo yirmi kilo süt aldığımız, tabii on beş kilo on kilo aldığımız hayvanlar da var.
beş kilo aldığımız bile var yerler.
Biz onlara şey biliyoruz çünkü niye? E, masrafı az. Öteki türlü o adam otuz beş kilo süt alıyor ama verdiği yem de bizden üç kat fazlasıyla yani ver, verirsen alıyorsun.
Veriyor alıyor.
Ama dediğim gibi en büyük şeyimiz bizim kafamızın rahatlığı. Bizde süt hayvancılığında bicik ağrısı, tırnak ağrısı, o hastalıkları çok görmüyor.
Meme hastalıkları falan olmuyor.
Bizim en büyük hastalığımız burada şeyde topallığın e, yani tırnak uzaması değil de topallığı, o da bizim şeyimiz oluyor. Mesela çamur şeylerde falan aşırı hayvan yüklenmesinde e, birbirine kalışma alışma zamanında tırnak ağrısı oluyor.
Ee,
O da çok şeyli zaman olmuyor. Geçiyor, geçici bir zaman oluyor.
Aynen Merada.
Mera hayvancılığı kendi bir hayvancılık. Yapılması ihtiyaç.
Peki şimdi Merada soruyor Angus, limuzin, şarole olmayacak hayvan var mı burada?
Ya olmayacak hiçbir şey yok. Sadece alacağınız verim düşer. Yani aşırı beslemede ne kadar çok verirseniz o kadar çok alırsınız ama
Şimdi senin angus olur dedin, adam gider hemen çiftlikten angusları yer köye.
Angus'u çıkarır şeydir. Aha, Angus'u nasıl yapar? Böyle yabani olduğu için onları biz biraz denedik, şey yaptık, böyle uzun süre şey yapmadık ama e, kaçırma şey olabilir. Aşırı yabani olursa şey yapamaz. Tel örgü içerisinde olabilirse yapar merada.
Ama bazıları aşı olarak kullanıp kendi yetiştirdi mi oluyor.
Aşı iki tane angus yavrusu aldık. Aşı koydurduk. Et ırkı olarak çok güzel verim aldık ama süt ırkı olmadı. Tabii ki et üzerine bir yapılmış ırk olduğu için.
Ama kurbanlık olarak güzel olur diyor.
Abi yaylımda burada küçükten yetiştiği için güzel verim aldık.
Aynen.
En büyük avantajı buraya küçükken hayvanı toplayıp veyahut da kendi ineğinizin yavrusu olarak burada üretirseniz, yani anaçlar burada yetişmiş bir hayvan olur da burada yayılmış bir hayvan olursa zorluk çekmezsiniz.
Kurbanlıklar kaça gidiyor peki?
Kurban piyasamız geçen seneki piyasadan bahsedelim. Bu seneki piyasa koronadan dolayı tam belirleyemiyoruz.
<laughs> Daha açılmadı. Ne olacağı belli değil.
Büyük belirsizlik var. Ee, ya üç kişilik hayvanlar sekiz bin liradan başlayıp altı yedi kişiliğe kadar on beş, e, rekorumuz on beş bin liraydı. Şavrölemizi sattık. Şavrölemiz o şekilde oldu. Güzel bir kazanç sağladık. Allah bereket versin yani. Ufak tefek şeyler oldu ama zorluk şartları. Dediğim gibi emek olmayınca yemek olmuyor. Emek vereceğiz ki. Biz bu işin içerisinde çocukluktan beri olduğumuz için yani ufak ufak. Bir sene oldu on beş hayvanımız. Bir sene yirmi yirmi beş. Ha çok da zarar ettik. Pazarda aldığımız hayvanlardan olsun. Veyahut da güvenip kestirme verdiğimiz için. Kiloyla mesela bir hayvan verdim. Birkaç tane hayvan verdim. Onlar da aşırı yanıldık. Çünkü bizim yaylı hayvanımız kilo dövmüyor. E, cıvık oluyor. Yeşil ot yediği için kilo dövmüyor. E, onu da söyleyelim buradan. En iyisi kabala pazarlık usulü satmaya <laughs> aklımız eriyor. <laughs> Kilo işine girdiğimiz zaman biz yanılıyoruz.
Aynen, kiloyu biz burada yap.
Mesela yirmi ikiden canlı ağırlık fiyattan alalım diyorlar. Bize güzel geliyor. Ya bizim hayvanımız şu andaki kilo gelir diyoruz. Hayvan arabaya falan bindiğinde aşırı tepki oluyor. Çünkü burada serbest bir hayata alışmış bir hayvan kapalı bir ortama sıkıntı yapıyor.
Arabaya bindi mi indi mi gidiyor.
Hayvanı tanıyamıyorsunuz. Değişiyor. Biz en güzel pazarlık usulü alıyoruz. Pazarlık usulü satıyoruz arkadaşlar.
<laughs> Kurbanlıkta elimizi sallıyoruz.
Alan, alan satan hayırlı görsün diyor. Ya şu an en büyük Türkiye'de şeyde e, yani hani diyorlar ya doğal yaşam, doğal beslenme.
Doğal lezzet.
Buradaki biz doğal üretim yapıyoruz. Peynirimizden sütüne olsun, yani etine olsun, her şekilde kaliteli bir üretim yapmaya çalışıyoruz. Verim ne kadar az olursa olsun ama lezzetli olduğu için bizi tatmin ediyor yani.
Bu da bir et ırkı. Hoş değil mi? Yok.
Bu da bir melezleme. Siyah akbaş, mondofon ve siyah alanın şeyi. Yani simental ırkının melezlemesi diyelim. Et ırkı çok güzel buzağısı var. Erkek. Verim iyi ya, şükür Rabbime.
Bunu şaroleyle mi melezlemiştin?
Şavrilerin yavrusuyla melezledik. Güzel bir et ırkı aldık. Güzel bir erkek danası oldu.
Dediğim gibi hayvanımızın içinde yerli ırk çandır dediğimiz siyah hayvanlarımız da var.
Hepsinin içine saldık bir simental diyorsun. Bakalım.
Simental bakalım ne çıkaracak. Simental kırması tanalarımızın verimleri nasıl olacak? Ya en büyük şeyimiz o tosunu buraya adapte yapma şeyimiz yani. Bazen getiriyoruz mesela büyük tosun getirip katıyoruz. Çok zayıflıyor. Aşırı şey yapıyor ve atlayamıyor, aşamıyor.
Bir işe yaramıyor.
Çünkü hayvan ortama mı ayak uydursun, alışsın, hayvana mı şey yapsın bilemiyor. Hem aşırı kilo kaybı oluyor hem de verim olmuyor. Aldığımız fiyatların altına kesiyoruz veyahut da başka şekilde çareler arıyoruz. Ama küçüklükten içine mesela koyuyoruz. Bir sene bir sene her sene arkasından tohumluk getiriyoruz.
Bu işin sıkıntısı ne peki? Bu şimdi anlattık.
Ya ülkemizde büyük sıkıntı şeyleri ne? Mesela geçim sıkıntısı ne oluyor? Hayvanların yemi çok yüksek, saman pahalı.
Şimdi se
Ekim dikim yapalım diyoruz. Mazot traktör şeylerinde büyük aşırı. İmkanımız olduğu kadar toprakları işlemeye çalışıyoruz. Ve kurtaramıyoruz. Mazot, gübre, ha, çiftçiye destek veriliyor diyor. Almaya çalışıyoruz.
o, o yüzden de yemi kısıyoruz mu hayvanların?
Buzağa destek veriliyor. Tabii ki kısmak zorundayız. Ne kadar kısarsak o kadar karımız olur düşünüyoruz. Tabii veriyoruz elimizden geleni.
Ya zaten şimdi sen e, mesela düzenli bir şeye geçmen için çiftliği kurup aile işletmesini ondan sonra başlaman lazım.
Ya sistemli bir ahır yapacağız.
Şu an
Ama dediğim şekilde yine meraya salacağız hayvanlarımızı. Orada mesela bir öğün vereceğiz. Sabah veyahut da ben akşam tercihinden. Akşam mesela bunları alıştırırken akşam bir öğün veriyordum yayladaki ahırda. otuz başlık bir ahırımız var. Orada bir öğün verdiğimiz zaman sabah çıktığında hayvan karnı acı olmadığı için, bu ortama da alışıp ot kısa olduğu için midesinde az saman olması avantajlı yani. Hayvan kendini daha çok e, alışırken zayıflamıyor. Daha doğrusu gerilemeden ilerlemeye başlıyor. Güzel bir yer yapıp tekrardan biz burada bir öğün yemle mesela otların kuruduğu zamanlarda ve tekrar meraya salımla devam edeceğiz. Maliyet düşürmesi yapacağız. En büyük amacımız da yani temiz ve organik bir işletme yapıp güzel eti, sütü, yağını, tereyağını milletimize sunacağız inşallah.
burada üretip pazarlayıp sunacağız diyor.
Onu amacımız, hedefimiz, büyük hedefimiz o. En büyük hedefimiz.
Şu anda tereyağı, peynir zaten
Yetişemiyoruz. Talep var ama yetişemiyoruz. Çünkü ufak bir işletmeyiz, ufak bir şeyimiz var. Bunu sistemli veya güzel bir şekilde yaptığımız zaman şeylere, taleplere ulaşacağımıza, yeteceğimize inanıyoruz.
yani şu anda istediğinde olmuyor.
Dediğim gibi hayvanlarımızın yani şeylerinden de şeyiz, zayıflı değiller. Verimleri iyi.
Yani şu anda çok da zayıf bir hayvan yok.
Çünkü kışın elimizden geldiği kadar o dört ay içerisinde aşırı olmasa da aç kalmayacak şekilde besledik.
Ama zaten en büyük e, buradan kapalı ortama gittiğinde hastalık oluyor ama.
Ya tabii ki hayvan serbest şeyden stres bile yapıyor.
Kışın e, bu meradaki hayvan
Nasıl insanın bir açık havadan gidip de kapalı alanda veyahut da cezaevine askerlikte olduğu gibi olursa bu insan hayvanlarda da aynı. Serbest bir hayattan gidip de bağlı bir hayata içeriye girdiği zaman hayvan stres yapıyor. Kilo kaybı oluyor. İştahsızlık oluyor.
Bu da bizi etkiliyor tabii ama burada olduğu zaman hem içerisi hem dışarıda alıştığı zaman on iki ay boyunca bu hayvan burada kalacak. Kışında, yazında burada olacak. O zaman daha güzel verim almayı tahmin ediyoruz, düşünüyoruz yani.
Aynen öyle.
Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Şimdi simentali satmayı düşünüyor musun?
Mehmet arkadaşımıza da.
Sorarlar bak, fiyat sorarlar.
En son simentali satmayı tabii ki on iki bir ay işletmede bir hayvanın süresi vardır, kalma süresi. Bu süre benim için yirmi dört ayla yani otuz ay arasında değişiyor. Hayvanımız şu an tam sınırında. Kurbanda iyi fiyat bulursak satacağız. Değilse tam hayvanlarımızı şey edip kesime götürüp kendini kurtar. Şu an hem yani hayvanımıza güvendiğimiz için, kilosuna şey ettiğimiz için
Şu an isteyenler oluyor ama herhalde senden.
en son on iki buçukta kaldı fiyat. O tabii ki o on beş bir kafamızda fiyat var. on beş bin lira verene hayırlı olsun deriz.
Rambo'yu.
Çıkarız. Rambo'yu veririz.
O zaman herkese kolay gelsin, herkese iyi günler.
Hayırlı.